Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dizi ve reklam çekimi için gittiği İtalya'da aradığı aşkı bulan oyuncu Can Yaman ani bir kararla Instagram hesabını kapattı. Yaman'ın bu hamlesi Can Yaman ile Diletta Leotta ayrıldı mı sorusunu gündeme getirdi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.